Arkadaşlar merhaba. Bugün Öykü ablamızın evine geldik. Ne yapacağız? Öykü abla sana oje mi sürecek? Sen renkleri mi seçeceksin önce?
Beş numara, beş numara, beş numara,
on tane seçebilirsin. on parmağımız var.
beş numara, beş numara.
Tamam.
Bak mavi de.
Şunu ama şu şunu
Hı.
İpucu var mı mavi?
Tamam.
mavi
Aa, o mavinin aynısı bizde de var değil mi Aduş? Hadi bakalım.
Bunlar mı?
bir kadar.
O kadar mı?
Hayır.
Renkli.
Altı tane mi seçtin?
Altı tane.
Dört tane daha seç istersen, on tane.
Evet evet evet.
Onları dönüşümlü yapsın o zaman. Tamam, yedi.
Bu kadar olur, tamam mı?
Yedi, tamam. Hadi uzat parmaklarını sen.
Bir tane simli yapalım mı?
Hı?
Simli ister misin?
Aa, simli mi var?
Ay evet simli.
Tamam. Hadi başlayın bakalım. Nasıl olacak Aduş'un tırnakları?
İlk hangisinden başlayalım Ada?
Hmm. Önce şundan başlayacağım.
Baş parmağını mı süreceksiniz?
Hı hı.
Hadi bakalım, çok merak ediyorum en son halini. Aduş'un tırnakları nasıl olacak?
Baş yer bulamadım.
<laughs> Bütün tırnaklar dolacak.
Taşırmadı.
Hı. Hı.
<laughs>
Ama şunlar büyük olduğu için.
Evet, taşırmadan sürecek.
Bir tanesi bitiyor şurada.
Ablası taşırmadan sürecek şimdi.
Aynen. Bitiyor.
Bir tanesi bitmiş, baksana. Baksana.
Evet.
Evet, şimdi ablan yeniliyor hepsini anneciğim. Ne renkler sürüyorsunuz? O mor mu?
Evet, mor.
Mor.
Ben bunu seçmiştim.
İlk pembe sürdünüz.
Onu sürdüm.
Şimdi mor sürdünüz.
Hangi renk olsun şimdi?
Hmm, şimdi şunu.
Bu mu?
O ne? Turuncu gibi mi? Yok.
Değişik bir renk.
Kırmızıya yakın.
Karışık.
Karışık mı? Kırmızıya kırmızı kırmızı.
Hmm.
Evet. Aduş'un tırnakları çok güzel olacak.
Ne gibi?
Evet.
Hangi renk şimdi Ada?
Şimdi yeşil.
Bu mu?
Bir de sonra bunu
Hı hı. Tamam.
<laughs> Ada sen çok seviyorsun değil mi oje sürmeyi?
İstersen bunu buradan şöyle rengi şimdi. Hı.
Hadi bakalım diğer tırnağı da sürelim bir görelim.
Buraya hangi renk demiştim? İstersen oraya bak bunu sürelim.
Mı sürelim?
Evet.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi sürmeye başlıyoruz.
<laughs> Evet, bir elin bitti değil mi?
Sonra bu yine baş.
Tamam.
<laughs>
Göster bize olur mu en son sürdükten sonra? Tırnaklarını bir görelim. Nasıl güzel olmuş. Bakabilir miyiz?
Ama şurayı bir daha süreceğiz.
Wow, süper. Bakalım. Harika olmuş ya.
Şimdi de öbür eline geçiyoruz.
Harika. Öbür eline de aynısını yapalım.
Ben de bu sefer de bundan, bundan, ay pardon,
Evet.
Ve
bundan,
Hadi sürelim.
ve bunu kullanalım, tamam mı?
bundan, o zaman bir de
Evet, simi de kullanın. Öykü baş parmağına simi kullansana.
Bunu, bunu hiç kullanmadık ve bunu hiç kullanmadık.
Hadi baş parmağına beyazı sür, üstüne de simi dök.
ama altı ikisi pembe renk olacak.
Olur mu? Olsun, bir şey olmaz.
Gel bakalım.
Hmm.
Önce. Hı hı.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar şimdi hastayım ben.
Hastasın birazcık değil mi? Ama geçti. Bugün çok daha iyiyiz.
Hı hı.
Getir bakalım.
Evet. Dün birazcık hastaydık.
Birazcık hastayım arkadaşlar.
Kıyamam sana ben.
Gücü, gözükmüyor.
Yaptın mı ablası?
Hı hı.
Evet ama şimdi sim dökecek abla üstüne. Bakalım.
Çok gitti.
<laughs> Olsun. Şöyle biz de görelim. Allah Allah. Simli bir tırnak oldu.
Çok gitti.
Çok güzel oldu.
Burasının kenarlarını biraz daha sürelim.
Aduş, o elinde komple simli yapalım mı?
Tamam.
Evet.
Tamam. Kızlar bitti mi? Ojeler sürüldü mü?
Evet.
Çok güzel olmuş. Aduş, Öykü bay bay yapalım mı?
Ama yalnız ben kırmasını istemiyorum.
Birazdan kuruyacaklar. Hadi bay bay yapalım mı anneciğim?
Bay
Bye.
Bay bay.
bay.